Bu sene sezon olağanüstü güzel geçti. Şükürler olsun. Mükemmel bütün turizmci arkadaşlarımız, yani bu yalnız otelciler değil. Lokantasından tut, yani bakkalından tut. Herkes bu sene burada işler iyiydi. Allah'a şükürler olsun. İnşallah önümüzdeki seneler de böyle devam eder. İstikrarlı bir şekilde. Yıldızlı oteller var, hem belediye ruhsatlı oteller var, hem daireler var. Bunun üçünü topladığın zaman yaklaşık bana göre en az 4-5 bin yatak seviyesine ulaşırız.
Çünkü daireler de var. Daireler de burada kiraya veriliyor. Belediye oteller var. Onlar da kiraya veriliyor. Bir de Turizm Bakanı ruhsatlı otellerimiz var. Bir de günübirlik gelen vatandaşlarımız var. Yani günübirlik gelip işte Gaziantep'ten, Mersin'den, Karaman'dan, Konya günübirlik gelip cumartesi, pazar denize girip gidenler var. Biz tabii bu misafirlerimizi de ağırlıyoruz. Yani evet otelimizde kalmıyor ama neticede lokantamızda yiyor, kasabımızdan et alıyor, bakkalımızdan çeşitli alışverişler yapıyor. Bunlara da aynı hizmeti vermek zorundayız. 5000 civarıdır. Bu sene ziyaretçi sayımız sayarsan 100 binin çok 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 üstünde.
Var mı senin kahve çay içen?
Türkiye'nin şu anda hiçbir plajı bu kadar dolu değil. Ama altyapımız yok, elektrik sorunumuz var. Yazın burada neredeyse herkesin dolabı bozulmuştur. Yazın burada herkesin mutlaka bir şeyler yanmıştır. Niye? Elektrik her gün gider. En az 3 saat, 4 saat, 5 saat.
Evet, bu sezon gerçekten çok iyi geçti. Özellikle bu bayram sonrası bir yoğunluk oldu. Oteller %100 kapasiteyle çalıştı. Bunun sebebi de işte geçen yıl yurt dışında olup da buraya gelemeyen misafirlerimiz vardı. Vatandaşlarımız, onlar çok yoğun ilgi gösterdi bu bölgeye. Dolayısıyla bu bölge gerçekten bu yıl bu turizm sezonu çok iyi geçti. Kazasız belasız atlattık.
Bilindiği gibi son yıllarda Covid'in dünya vermiş olduğu zararla beraber ülkemiz de bu konuda çok ciddi bir zarar gördü. Özellikle turizm noktasında bu halkanın en büyük kaybı turizmde oldu. Haliyle böyle olunca tabii işletmeler 16 ay boyunca yani 2000 özellikle 20 sezonunu çok boş geçirdiler. Şükürler olsun özellikle 2021 yaz sezonu dolu dolu bir sezon geçirdik. Buradaki turizm işletmecileri herkes çok memnun. Özellikle yurt dışından, Almanya'dan ve bizim Türkler, gurbetçi dediğimiz Türklerimizin ülke noktasında Türkiye araçlarıyla gelip gerçekten KDV noktasında çok ciddi bir katkıları oldu. Dolayısıyla işletmeciler çok memnun. Dolu dolu güzel bir sezon geçirdik. Sezonumuz 1 Temmuz'da başladı. Halen de arkamda görüldüğü üzere kalabalığımız var. Kalabalık devam ediyor. İşletmelerimizde, otellerimizde halen misafirlerimiz konaklıyorlar ve bu güzel denizin tadını çıkartıyorlar. Evet, turizm diyoruz, Mersin diyoruz, Kızkalesi diyoruz. Mersin turizm noktasında gerçekten hak ettiği noktada değil. 221 kilometrelik kıyı şeridine sahip olan bir şehrin turizmi birazcık daha iyi olmalı. Temel noktada bizim sıkıntılarımız var. Gerçekten Kızkalesi Mersin'in turizm noktasında dünyaya açılan turizm kapısı. Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Özellikle hiç kimseye, hiçbir siyasi partiyi gözetlemeksizin Mersin vekillerimizin bu turizm noktasında bizzat gelip operasyon noktasında yerinde incelemelerini rica ediyorum, istirham ediyorum. Eksiklerimiz var ama bu güzel deniz, bu güzel kum, bu güzel tarih daha iyi şeyler hak ediyor.
Все, тифозники, конец вам.
Yaklaşık 25 yıldır Kızkalesi'nde tatil yapıyorum. Denizin ve havanın Ağustos ayını aratmadığını hep beraber görüyoruz. Çok güzel bir enerji var havada. Mis gibi bir iyot soluyoruz. Çok sağlıklı dönemler geçiriyoruz. İnşallah pandemiyi tamamıyla atlatır ve eski günlerimize daha enerjik bir şekilde döneriz. Denizimiz çok güzel. Yani ne kadar ileriye giderseniz gidin o kumun berraklığını ve denizin girişli çıkışlı olmadığını hissedebiliyorsunuz. Bir kere can güvenliği açısından bile denizimiz çok güzel.